Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Cumhuriyet Bir Kreşi'nden Pergül Öğretmen. Bugünkü dersimiz Türkçe ve oyun etkinliği. Ama dersimize geçmeden önce sporumuzu yapalım hep beraber. İlk önce burnumuz ile derin bir nefes alıyoruz, ağzımız ile veriyoruz. Daha sonra kollarımızı yukarı kaldırıp ellerimizi aç, kapat, aç, kapat, aç, kapat yapıyoruz. Sonra kollarımızı öne doğru uzatıyoruz. Tekrardan ellerimizi aç, kapat, aç, kapat, aç, kapat yapıyoruz. Ve başımızı sağa, sola, öne, arkaya, sağa, sola, öne, arkaya çeviriyoruz. Evet çocuklar, sanırım daha iyiyiz değil mi? Evet çocuklar, dersimize başlayalım. Çocuklar, yarın on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmıştır. Atatürk bu bayramı siz geleceğin Türk gençliğine armağan etmiştir. Atatürk, ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim demiş. Evet çocuklar, şimdi hep beraber parmak oyunumuzu oynayalım. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Atatürk bize ne dedi? Birbirinize kenetlenin dedi. Karınca gibi çalışkan olun dedi. Birbirinizi sevin dedi. Evet çocuklar, şimdi sanat etkinliğimize geçelim. Sepetimizde gördüğünüz gibi meyvelerimiz var. Buradan bir elma alıyorum, bir bütün elma. Şimdi elmayı ortadan böldüğümüzde iki yarım elma yapar. Bu şekilde. Evet çocuklar, sizler de ailelerinizden destek alarak şu şekilde herhangi bir meyve resmi çizip parmak boyası veya kuru boyalarla boyayabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.